Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün 4 tane tespihim var. 4 tespihin 4'ü de çok güzel ve 4'ü de bir kişiye ait olduğu için bir video olsun istedim. Bu yüzden onları tek video ile paylaşacağım. Bakalım beğenecek misiniz? Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şöyle P7 bir malzemem var. Çift renk çalışıldı. Çok harika bir duruşu var. Kırık imame. Evet. Kesme çalışıldı. Tabi uçları yumuşak, böyle eli rahatsız etmeyecek şekilde delik ucunda renkler. Renkler delik ucunda. Görüntü harika gerçekten. Şöyle bir görsel oluşturayım size. Harika. Ses tabi muazzam gerçekten. P7'nin sesi çok güzel. <laughs> Çok güzel bir duruşu var. Çok asil bir duruşu var. Çok hoşuma gidiyor. Evet. Şöyle biraz da yakından göstereyim size. P7'miz ölçüsünü söylemedik. Ölçüsünü hemen söyleyelim. 8'e 13. 8'e 13 ölçüsünde kesme bir tespihimiz sahibine hayırlı olsun. Harika. Duruş güzel değil mi ama? Yani görüntü gerçekten çok iyi. Bir tane de şöyle M12'den yani M44 rengi dediğimiz malzemeden yaptığımız bir tespihimiz. Harika bir duruşu var. Bakalım bu nasılmış? Bu da yine gerçekten kırık imame. Olmaz diyordum ama kırık imameymiş bu da. Evet. Kalın delik. Duraklar 11'de değil 5'te. 11'de değil. Şöyle bir bakalım. Sertliği iyiymiş arkadaşlar. Sertliği çıtır çıtır. Biraz çekeceğiz. Tabii dur bakalım. Evet. Dediğim gibi bunlar hepsi bir kişiye ait. Aynı videoda olsun diye yaptım. Normalde başka tespihlerim de var ama bunları aynı videoda yapmak istedim. Tek parça olsun. Hatırası olur. Harika. Evet. Ölçüsünü söylemiş miydik? Hayır. 9'a 13. Bu da 9'a 13'müş arkadaşlar. Doğru söyledim mi ya? Bakalım bir daha.
Evet. Evet. Bu da 9'a 13'müş arkadaşlar. Bir boy büyük bundan. Fıçı kesim tabii ki bu. Güzel bir fıçı kesim. Şöyle görsel olarak da çok güzel. Harika. Yan yana çok güzel durdu. Şimdi bir tane daha tespihim var. Yine aynı kişiye ait. Bu kırık imame değil tabii ki. Bakın. Bu kısa tok imame olmuş. Şöyle delik uçlarına bakacağız. Evet. Evet, burası da güzel. Bu B9 malzemeden yapılma son parçasıydı. B9 kalmadı, bilginiz olsun ama benzer renklerim var. Kalıp olarak B9 yok. Bakın bazen şu yanlış anlaşılma da oluyor. Mesela diyorum ki B9 malzemem yok dediğimde bu renk olmayacak anlamında anlıyor bazı insanlar. Fakat öyle bir şey yok. Ben gelen ürünleri hepsini ayrı ayrı kodladığı için, geliş zamanına göre ayrı kodladığım için onlar bittiğinde o kalıbın kodu da bitmiş oluyor arkadaşlar. Devam ettirmiyoruz onu. Çünkü gelenlerin ton farkı bile olsa, hatta birebir aynı malzeme bile olsa farklı bir kodla kodluyoruz onun için. Ama işte bu rengi beğendiyseniz bu renge benzer de olsa olur demeniz yeterli. İlla M9 olması gerekmiyor kodu. Benzer malzemelerim var çünkü arkadaşlar. Neredeyse aynı malzemem de var. Evet. Bunun ölçüsünü söylemedik. Bu da 9'a 13. 9'a 13 fıçı kesim. Bunun da şöyle çekimine bakalım. Lezzeti harika. Ya bu tespihlerle nasıl karşılaştık biz ya bu malzemeyle arkadaşlar. Ya inanılmaz ya, Allah'ın bir lütfu. Gerçekten malzeme o kadar güzel, o kadar narin ki böyle tespih çektiğinizi anlıyorsunuz ya. Mesela başka tesbihlerden bu tesbihleri geçtiğinizde ben tesbihi yeni çekiyormuşum diyorsunuz. Gerçekten öyle bir hissiyatı var. Bu tesbih ise diğerleri ne dedirtiyor size gerçekten. Harika bir çekim lezzeti var. Son parçamı da göstereyim size. Son parçamız küsen arkadaşlar. D24 malzemeden yapıldı. Eski bir parçaydı. Şöyle göstermeye çalışayım. Bakın krem, normalde malzeme bayağı koyuydu. Renk almıştı malzeme. D24 malzemeden yapıldı. Eskidikçe çok güzel kahverengi tonda renk alacak küsen malzememiz bu. Şöyle bakalım. Harika. Sertliği iyi arkadaşlar. Çok iyi. Malzeme de eskiydi zaten. Şimdi bu çekilince iyice şıkır şıkır bir malzeme olacak. Evet. Şöyle bakalım.
Tabi bu da kırık imame, göstereyim size. Kırık imamemiz. Ölçüleri neymiş? 9'a 13 ölçüsünde yine 9'a 13 fıçı kesim bir tespihimiz. Bunların hepsi bir kişiye ait olduğunu söyledim. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten çok güzel tercihler yaptı. Yani renk tonlaması da çok güzel. Biraz zorlandık ama yani seçimde biraz zorlandık. Bayağı bir değişim oldu. Şu mu olsun, bu mu olsun. Ama sonunda gerçekten harika ürünler ortaya çıktı. Abiyi de tebrik ediyorum. İyi günlerde kullansın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.